Kiracı mısınız? Artık kiracılıktan kurtulmak mı istiyorsunuz? Şimdi doğru yerdesiniz. Binlerce aileyi ev sahibi yapan Fuzulev'le Türkiye'nin her yerinden dilediğiniz evi seçin. Peşinat biriktirmeden, kredi çekmeden, faiz ödemeden yeni evinize kavuşun. Fuzulev'le bütçenize uygun taksitlerle ev sahibi olmak için dört yüz kırk dört altı üç yüz on üç.
M H P lideri Devlet Bahçeli iki bin on dokuz seçimlerinde AK Parti ile ittifak kurabiliriz mesajı verdi. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
E, kurmalılar onlar ya. Kurmalılar yani. Şimdiye kadar neredeydi? Niye Davutoğlu'yla hükümeti kurmadı o? Daha önce e, tekrar seçime gitmek zorunda kalmazdık yani. Davutoğlu'yla hükümeti kurmalıydı. E, kendisi de yaş, yaşlandı artık. Çekilmeli. Daha böyle enerjik birine bırakmalı görevi.
Ben de aynen düşünüyorum. Kurabilir diye düşünüyorum.
Neden peki?
Çünkü çok yakın, çok ilgileri çok yakın olduğu için.
Ben sana bir şey söylemek istiyorum. Ben yetmiş yedi yaşındayım. Devlet Bahçeli'nin yaptığını kimse kimseye yapmaz. Yazık etti M H P'yi. Bak ne olur sana. Me- Meral Akşener onu katlayacak. O bitti.
Bence kurabilir çünkü Devlet Bahçeli gerçekten ismi gibi devletin adamı, devletin ve milletin adamı. Bunu <laughs> insanlar şöyle algılıyor. Ben bunu bir futbol müsabakasına benzetiyorum. Niye derseniz futbol müsabakasında futbolcular <laughs> birbirleriyle top oynarken faul yapabilirler, agresifleşebilirler ama saha dışına çıktıkları zaman dostlukları devam eder. on beş Temmuz öncesine baktığınız zaman Devlet Bahçeli ile Milliyetçi Hareket Partisi ile hükümet arasında bir futbol sahası içerisinde yaşanan bir atmosferin farklı versiyonu yaşanmıştı. İşte birbirlerine nazire yapmalar, <laughs> muhalefet etmeleri, işte görüş farklılıkları ama on beş Temmuz'dan sonra Devlet Bahçeli'nin vatan millet için ne kadar mücadele edebildiğini ve biz zaten hani Milliyetçi Hareket Partisi'nin kökenini zaten biliyorduk ama bazı <laughs> Milliyetçi Hareket Partisi'nin içinde M H P'li olanlar, M H P'ci geçirenler ve maalesef ki maalesef Meral Akşener'in biliyorsunuz yani e, çok yanlış tutumlarından sebep Meral Akşener grubu içerisinde kendini Milliyetçi Hareket Partisi olarak tanıtan insanlar da vardı. Bundan ayrışımından sonra Devlet Bahçeli e, vatan millet için bence kesinlikle AK Parti hükümetiyle e, ittifak yapacaktır.
Şimdi doğrudur. Şimdi M H P lideri ne konuşuyorsa doğrudur. Çünkü M H P lideri bu vatan için konuşuyor. Ama bunu anlamıyorlar. Yani bugün e, Cumhuriyet Halk Partisi sesini çıkartmıyor. Bak M H P ne diyorsa hiç seslenemiyor. Neden? Ee, onun fikri ayrı. O ayrılmış. Atatürkçüyüm diyor ama gitmiş o şeyin peşine. Yani bugün e, P K K'nın peşine gidiyor. E, FETÖ'nün peşine gidiyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti diye konuşmuyor hiç. Yani sanki bu Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı değil o. Yani bir kere Türkiye Cumhuriyeti'ni konuş. Sen de bu vatanın evladısın. Ona da oy verelim. Yani biz vermek demiyoruz ki.
M H P lideri Devlet Bahçeli iki bin on dokuz seçimlerinde AK Parti ile ittifak kurabiliriz mesajı verdi. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bak hanım kızım, ben burada iki kelime kullanacağım. İster inanın, ister inanmayın. Birincisi M H P lideri şey Bahçeli olabilir. AK Parti'den ittifak alabilir. Fakat bir de şu var. seksen milyar vatandaşımızın yirmi milyarı kiracı. İlk önce baştakiler bunu düşünecek.
Evet, kurmalıdır. İttifak kurmalı. Beraberce bu ülkeyi yönetmeliler. İttifak.
Yapmalı. Çünkü ülkemizde oynanan oyunları görüyor. E, bütün partiler birlik olması lazım. Yani M H P yani gerekeni yapıyor yani. Yapması gerekiyordu, yapıyor. Çünkü memleket meselesi. Açık açıkça oyunlar donuyor yani gizli donuyordu. Şimdi apaçık vurdular açığa.
Taraftar değilim. Taraftar değilim. Çünkü zaten beraberler. Zaten beraber kurmuşlar zaten. Hani halkın seçtiği e, milletvekillerine şeyin hepsini ben yani hangi birini söyleyeyim ki? Yani milletin seçtiği içeride, milletin seçmediği dışarıda cırt atıyor.
Ben e, Bahçeli'yi kutluyorum. Gerçekten e, bu vatan için e, çok kıymetli bir iş yaptığı kanaatindeyim. Hatta e, bu zamana kadar hep e, AK Parti'ye oy verdim. E, bu seçimde e, emin olun e, Bahçeli'ye oy vermeyi düşünüyorum. E, onu takdir ediyorum. Her e, yani eğer mesele vatansa e, gerisinin teferruat, gerisinin teferruat olduğunun farkında olduğunu düşünüyorum. Onu kutluyorum. Oyunun da e, ikiye üçe katlı, katlanacak olduğunu düşünüyorum. Siyasetle az çok uğraşan biri olarak.
İttifak kurmasa zaten şey dışında da kalır, yani iktidar dışında kalır. Ee, onu kaybetmek istemez. Kurabilir, kuracak da.
Utanç verici.
Neden?
E, muhalefet liderisin sen. İktidarla ortaklık yapıyorsun. Nasıl muhalefet?
M H P lideri Devlet Bahçeli iki bin on dokuz seçimlerinde AK Parti ile ittifak kurabiliriz mesajı verdi. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi beni çok ilgilendiren bir şey değil. Ben bu mesele kimle ittifak kurarsa, yani insanın gönlünü, inancına göre herkes bir şeye inanmış, bir ittifak kuruyor. Beni ilgilendiren bir tarafı yok.
Ben de öyle düşünüyorum. Kurabilir.
Neden peki?
Memleket için daha güzel olur.
Kurabilir.
Neden peki?
E çok paraleller.
Allah cezalarını versin diyorum ben.
Neden?
Ben M H P'li olaraktan ben utanıyorum artık.
Vallahi
Ben tabii tasvip etmiyorum. Ee, ne diyeyim başka bilmiyorum.
Olumlu bakıyorum. Güzel bir şey. Çünkü ikisi de devletin çıkarını düşünen, ondan sonra e, halkına bir şeyler yapmak isteyen insanlar. Devlet Bahçeli bunu e, şeyde de gösterdi, referandumda da gösterdi. Şahsını ve nefsini ve partisini ön plana almayıp geri planda duruyor, vatanın çıkarını düşünüyor. Bu yüzden uygun görüyor.
Kurdu bile. Ben de ülkücüyüm. Eski ülküm genel başkan yardımcısıyım. Ve AK Parti ile de tabii başka var mı? Reis demişiz. Kime reis dedik? Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'a reis dedik. Reis kimin sloganıdır? Baş, Başbuğ Alparslan Türkeş'in sloganıdır. Ne demiş zamanında? Vur tilkiye tilkiye, vur kurtulsun Türkiye. Biz de vuracağız tilkilere, kurtaracağız Türkiye'yi.
Kurabilir bence yani. Niye olmasın? AK Parti'nin oyları düştüğü için kuruyor.
Vallahi bence gayet normal. Bence gayet normal. Ben ben M H P'liyim. Gayet normal. Ha bana dersen ki anlayır mısın? Kime rey vereceksin? Ben Uç Silahlı Bozkurt resmini görmemiş başka kimseye rey vermem.